Güzel bir galibiyet oldu. Bu maç hakkında çok konuşmaya gerek yok. Kolay bir galibiyeti diyebiliriz. Denk değildiniz. Neler söyleyeceksin lig hakkında? Önümüzdeki maçlar hakkında neler söyleyeceksin?
Kesinlikle bu maçla ilgili benim de söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Rakipteki arkadaşları iyi niyetli futbollarından dolayı kutluyorum. Ben rakipbul hakkında, lig hakkında biz uzun zamandır maç yapamıyoruz. Birkaç, yani 10 gün falan olmuştur girdiğimizden beri en ara verdiğimiz zaman oldu. Maçlarla ilgili, maç trafiğiyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşadık. Ama problem yok. Gidiyoruz. Maç maç düşünüyoruz. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Hepsinin ötesinde ben bu takımın, bu ailenin kaptanı olduğum için çok gururluyum. Bütün takım arkadaşlarımla, kardeşlerimle gurur duyuyorum. Biz belki az çok biliyorsunuzdur, hiç prof oyuncumuz yok. Tamamen sokaktan gelme futbolcu, yani futbol oynayan insanlarız. Bu şekilde de devam edeceğiz nereye kadar giderse. Sonuna kadar yüreğimizi ortaya koyup galibiyetler almak istiyoruz. İnşallah da istediğimiz yerde bitiririz.
Teşekkürler. Başarınızın devamını dilerim. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.